Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda bir peygamber tanıyorum konusu olarak Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını ve peygamberliğini hep beraber öğrenmeye çalışacağız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. İnşallah bu sayede videolarımız başka tarafından da görülecektir ve onlar da bunlardan istifade edeceklerdir. Şimdi istersen hep beraber videomuza geçelim. Yusuf Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden bir tanesidir. Onun hayatını anlatan kıssa Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzeli olarak da isimlendirilmiştir. Yusuf Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'ın on iki oğlundan biridir. Yusuf Aleyhisselam'ın annesi kardeşi Bünyamin'i doğururken vefat etmiştir. Ve bundan dolayı Yusuf Aleyhisselam ve Bünyamin öksüz olarak e, hayatlarına devam etmişlerdir. Annelerinin sevgilerinden mahrum kalan bu iki kardeşe Yakup Aleyhisselam daha fazla özen göstermiştir ve onları daha çok sevmiştir. Çünkü anneleri olmadığı için ve daha yaşları küçük olduğu için onları biraz daha diğer evlatlarından ayırmıştır. Onlara daha fazla özen göstermiştir. Ancak Yusuf Aleyhisselam'ın ağabeyleri babalarının Yusuf Aleyhisselam'a gösterdiği bu ilgiyi zamanla kıskanmışlar. Yine Yusuf suresinde bununla alakalı kısa şöyle anlatılır. Bir sabah Yusuf babasına, babacığım gerçekten ben rüyada on bir yıldız, güneşi ve ayı gördüm. Gördüm ki onlar bana boyun eğiliyorlar diyerek rüyasını anlattı. Babası yavrucuğum dedi. Rüyanı sakın kardeşlerine anlatma. Sonra sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insana apaçık bir düşmandır diyerek Yusuf'a nasihatte bulundu. Buradan da anlıyoruz ki Yusuf Aleyhisselam'ın abileri ona karşı düşmanlık beslemeye başlamışlar. Aradan zaman geçtikten sonra büyük kardeşleri, abileri Yusuf'a düşmanlıklarını daha da arttırdılar. Daha da arttı düşmanlıkları ve artık onu öldürmeye karar verdiler. Bu isteklerine ulaşmak için Yusuf'un ağabeyleri babalarından gezmeye gitmek bahanesi izin alarak Yusuf Aleyhisselam'ı kırlara götürdüler ve onu bir kuyuya attılar. Yine bu Yusuf suresinde şöyle anlatılır. Akşamüstü ağlayarak babalarına geldiklerinde ey babamız dediler. Biz yarışmak üzere uzaklaştık. Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmıştık. Ne yazık ki onu kurt yemiş. Fakat biz doğru söyleyenler olsak da sen bize inanmazsın. Kardeşler bu yalanlarını ispatlamak istemişlerdi. Bunun için Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğine sürdükleri uydurma bir kan izinde babalarına gösterdiler ve babalarını bu şekilde onu öldüğüne ikna etmeye çalıştılar. Yine Yusuf suresinde Rabbimiz ayetlerde şunu bu şekilde olayı böyle anlatıyor. Yusuf Aleyhisselam kuyudayken bir kervan gelmiş, sucularını suya göndermişlerdi. Sucu kovasını kuyuya salınca müjde diye bağırdı. İşte bir oğlan, onu alıp bir ticaret malı olarak sakladılar ve onu değersiz bir paraya sayılı birkaç direme sattılar.
Varlıklı bir adam Yusuf Aleyhisselam'ı köle olarak satın aldı ve onu karısına hediye etti. Böylece Yusuf Aleyhisselam'ın babasından uzaklarda Mısır'daki hayatı başlamış oldu. Biraz daha büyüyüp artık ergenliğe girince uğradığı bir iftira sonucunda zindana atıldı. Fakat tüm zorluklara rağmen hiçbir zaman Rabbine isyan etmedi. Yüce Allah Yusuf Aleyhisselam'a zindandayken peygamberlik görevini nasip etti. Bu ağır sorumlulukla birlikte Yusuf Aleyhisselam Rabbimizden almış olduğu vahiyleri zindandaki arkadaşlarına anlatmaya başladı. Yusuf Aleyhisselam Allah'ın kendisine bildirmesi sayesinde rüyaları artık yorumlayabiliyordu. Zindandaki arkadaşları gördükleri rüyaların Yusuf Aleyhisselam'ın söylediği gibi çıktığına şahit oldular. Bir gün Mısır hükümdarı rüyasında yedi zayıf ineğin yedi semiz ineği yediğini ve yedi yeşil başakla yedi kuru başak gördü. Sarayın bilginleri dahil hiç kimse bu rüyayı yorumlayamadılar. Bu arada Yusuf Aleyhisselam'ın çok iyi rüya yorumladığını duyan hükümdar gördüğü rüyayı anlatması ve yorumunu öğrenmesi için bir görevli Yusuf Aleyhisselam'ın yanına gönderdi. Yusuf Aleyhisselam yedi sene bolluk olacağını, peşinden gelen yedi senenin ise kıtlıkla geçeceğini söyledi. Bu yorumu çok beğenen hükümdar Hazreti Yusuf'a devlet hazinesinin sorumluluğunu teklif etti. Ancak Yusuf Aleyhisselam kendisine atılan iftira açığa çıkmadan görevi kabul etmeyeceğini bildirdi. İftira suçunu itiraf edince hazinenin sorumluluğunu kabul eden Hazreti Yusuf bolluk yıllarında bütün ambarları buğdayla doldurdu. Ve Yusuf Aleyhisselam kıtlık yılları gelince de oradan halka dağıtmaya başladı. Kıtlık Yusuf Aleyhisselam'ın babasının memleketi olan Kenan diyarını da etkilemişti. Yusuf Aleyhisselam'ın ağabeyleri Mısır'da bir devlet görevlisinin yoksul halka erzak dağıttığını haberini duydular. Bundan dolayı da buğday almak için iki kere Kenan ilinden Mısır diyarına geldiler. Onlar gelince Yusuf Aleyhisselam ağabeylerini tanımıştı ama onlar kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı tanıyamadılar. Kendini ağabeylerine tanıtınca yıllar önce yaptıklarından büyük utanç duydular. Yusuf Aleyhisselam onları affettiğini söyleyerek ailesinin tamamını Mısır'a davet etti. Yusuf Aleyhisselam hayatı boyunca yaşamış olduğu zorluklara karşı her zaman üstün bir ahlak örneği sergilemiştir. Kardeşlerinin kendisine yaptığı kötülükleri affetmiş, karşılaşmış olduğu zorluklara sabretmiş ve Rabbimize güvenmiştir. Evet, Yusuf Aleyhisselam görüldüğü gibi arkadaşlar Allah'ın sevgili bir kulu, Allah'ın sevgili peygamberi. O kadar zorluk çekmesine rağmen o asla Rabbinden ümidini kesmemiş, Rabbine sırtını dönmemiş ve her daim Rabbin emirlerini elinden geldiği kadar yerine getirmeye çalışmıştır. Bugün sizlere Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını ve peygamberliğini anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.